Bugün başlıyoruz. Zeytinyağlı fasulye yapacağız. Ama bir küçük püf noktası var. Onunla devam edeceğiz. Ben hemen başladım fasulyeleri kesmeye. Ama burada iki küçük olacak püf noktası. Birincisi tuzu hemen şekerden önce koyacağız. Direkt fasulyenin üzerine. İkincisi ise fasulyeleri yıkamak. Fasulyeleri yıkarken sirkeli suya koyup bekletebilirsiniz 15-20 dakika. Çünkü uzak yerlerden geliyor, çok yerlerden taşınıyor, çok ellerden geçiyor. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi fasulyelerimizi bu şekilde böyle böyle güzel gene yapıyoruz. Gene dedim, yine gene. Kulakları çınlasın, genelere taktılar. Güzelce böyle yapıyorum.
Büyük baki çok dert etme.
Sıkıntı yok ya, ne yapalım, oradan geldik. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz Allah'ın izniyle. Ne yapalım, sağlık olsun. Soğan var, sarımsak var, şeker, tuz ve domatesimiz, salçamız var. Hemen yemeğimize devam ediyoruz. Soğanımızı doğrayacağım böyle. Soğanlarımızı doğruyoruz. Bol soğanlı yapacağız. Zeytinyağlı diye. Atacağız, hızlı pişireceğiz. Koyduk hemen soğanımı. Ben burada yine kendi bildiğimi yapıyorum. Soğan ve sarımsağı önceden hafif bir kavuracağım. Daha sonra üzerine fasulye ve diğer malzemeleri, yani domatesi atacağım. Soğanımızı attık. Bu güzelce böyle şey yapacak. Şimdi ısınacak. Hafif pembeleşecek. Üstüne de fasulye, salça, domates. Domateslerimizi hazırlıyoruz. Soyduk kabuklarını. Fasulyemi hemen böyle. Şimdi buradaki espri, bu fasulyemi ben tabi aşağıda soğanı kavurdum. Fasulyemi bu şekilde koydum. Fasulyemin üzerine hemen ne yapacağım? Tuzumu koyacağım. Niye tuzumu koyuyorum? Fasulyem yeşil ve diri kalması için. Şimdi buharla beraber işleyecek bu tuz ona. Kapatacağım ağzını. Kapağını kapattım. Şimdi pişmeye altını hafif kısıyorum. Evet. Soğan, üzerine tuz ve 5 dakika. Gördüğünüz gibi yemyeşil fasulyem var.
Şimdi şekerimi ekleyebilirim. Yarım kaşık şeker. Kapat ağzını. 5 dakika sonra bir bardak kaynamış su
Senden soru geldi herhalde.
ve yarım saat fasulyenin diriliğine ve özellikle cinsine göre değişebilir. Benim fasulyem taze, 25 dakikada pişirebilir. Evet, fasulyenin nihayetinde böyle güzel bir fasulyemiz oldu. Zeytinyağlı. Ben servise alayım tabağımıza. Azıcık suyu fazla gibi görünüyor ama sayılır. Ekmeğinizi bandırırsınız zeytinyağlı. Aslında soğuyup da yemesi lazım ama biz sıcak sıcak tadına bakacağız.